Kara tral gecikir belki hiç gelmez. Görüyorsun tralleri değil mi? Şarkı söyletiyorlar bize. Evet sevgili dostlarım, yepyeni bir güne başladık. Bugün Finike'ye gidiyoruz. Sevgili Hüseyin'in yanına gideceğiz. Tralleri varmış sepetinde sakladığı. Biz de gitmeden önce bakıyoruz. Birkaç tane de tral biz alırız belki diye. Tüm gün yine avdayız. Bugün Finike bölgesinde biraz av yapacağız. Sonra döneceğiz Beş Adalar, Suluada. Akşama kadar bütün suları tarayacağız. Hedefte ne var? Tabii ki her zamanki gibi güzel bir kuzu var. İri bir kuzu var. Harika bir gün. Deniz de müthiş, hava da müthiş, Adrasan da müthiş. Biz de müthişiz bugün. Bize rast gelsin diyorum. Kara tral geldi, Suat onu çekiyor. Aman bir yere gitme, kafanı kırarım seni. <laughs> Gel lan buraya. Baraküda. Nefis bir baraküda geldi arkadaşlar. Yem olur mu?
Olur tabii.
Kralı olur.
Kuzuya güzel yem.
Ya tral beklerken kara trale şarkılar besteledik burada. Baraküda geldi. O da güzel yem. Boyutları çünkü yem için ideal. Yem yaparız onu. Kuzu yemezse de salarız. Aa, sana bir tane Jig Master vereyim.
Aldı. Aldı abi. Soldaki.
Aldı be, aldı be. Tral misin, kral mısın? Tral misin, kral mısın? Gel yem lazım bize bugün, gel. Ne bu? Evet, güzel bir tral. Ova, gel. Hadi bakalım, seni Baraküda abinin yanına gönderiyor. Stres yapma, seni yemeyecek burada. O da stresli. Rastgele her zaman devam. Vay Lokman abi. Sana da selam olsun burada. Günaydın, kolay gelsin. Hoş bulduk. Finike'nin gelecekteki efsane balıkçıları burada gördüğünüz gibi. Mehmet Ali dün akşam zaten arkadaşıyla Adrasan'a gelmişti sağ olsun. Sıkı bir takipçimiz. Orada muhabbet ettik. Abi dedi, ben dedi sabah dedi sana biraz yem yakalarım. Sağ olsun iki tane sarı turna yakalamış bize. Bir tane de kefal yakalamış. Nefis. Görüyorsunuz her yerde dostlarımız var, sevenlerimiz var. Mehmet Ali'ye de teşekkür ediyorum yemler için. Hüseyin de yem yakalamış. Onda da 3 tane tral var. Ya var ya bugün bol bol yemimiz var. Ne yakalayacağız belli değil. Yakalar mıyız gençler?
Yakalarız.
Sen varsan yakalarsın abi, sıkıntı yok.
Ne yakalarız?
Kuzuyu alırsın sen.
Alır mıyım kuzuyu? Bir rastgele alayım hadi.
Alırsın abi.
Rastgele abi.
Rastgele.
Rast gelsin. Bak Mehmet Ali hava pompası koymuş. Yaşatmak için bir tane pille mi çalışıyor hava pompan?
Pille çalışıyor abi.
Göster abi, balık bilmeyen balıkçılar görsün.
İki tane büyük pili var.
Bir tane de kompresör var herhalde.
Aynen.
Ne yapıyor? Hava kabarcıkları mı veriyor suya?
Kendisi sürekli içine hava veriyor. Şu ucunu suya koyduğumuzda bu şekilde.
Aha, çalıştır bir de gösterelim. Heh. Böylelikle akşama kadar kovada yaşatıyorsun balıkları.
Gece tuttuğumuz sabaha kadar yaşıyor.
<laughs> Ya balıkçıların pratik çözümleri bitmez arkadaşlar.
En az bir gün yaşıyor o şekilde.
Bu da pratik bir çözüm. Karada livar.
Karadali var aynen.
Karada livar uygulaması.
Taşınabilir var.
Evet. Yemleri alıyoruz Mehmet Ali. Livarı atıyoruz. Bugün tuttuğumuz balığa da Mehmet Ali adını veriyoruz. Olur mu? Evet. Eyvallah eyvallah. Size de. Levrek. Şunu al zaten. Switch gear'ın bende ne işi var? Al switch gear'ın bende işi yok. Al sana bir tane popper.
Bana da abi.
Eyvallah abi.
Sana da bir popper.
Teşekkür ederim Suat abi.
Hazırlıksız çıktık.
Arkadaşlar Balık Ligi kanalına abone olmayı unutmayın, benim kanalım.
Mehmet.
Sağ olasın abi.
Arkadaşlar full fishleri kullanın. Al bakalım.
Buyur abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Eyvallah. Size de iyi çalışmalar.
Güçlü değil mi abi?
Teşekkürler, iyi bayramlar abi.
İyi bayramlar.
Balıkçı adamın bayram harçlığı böyle oluyor. Daha iyi oluyor.
Yani.
Aynen abi ya.
Aynen.
Çok teşekkür ederiz vallahi.
Sana jig vereyim bir tane, asistini takarsın.
Güzel güzel masraftan kurtardın ya.
Ha?
Güzel bir masraftan kurtardın. Teşekkür ederiz.
Vallahi abi.
Bir. Sen ufaksın, al ufağı. O çok güzel balık alıyor.
Teşekkür ederim.
Vallahi gençler cüzdan yanımızda yok. O yüzden para veremiyoruz.
Yok yok, bunlar daha iyi.
Sahte verdik biz de. Ne yapalım?
Daha güzel abi, daha güzel.
Ha? Rast gelsin size. Bol bol yakalayın.
Sağ olasın.
Yakaladıkça beni hatırlarsınız.
Abi nasılsın? Abi İyiyim abi.
İyi Hüseyin, sen nasılsın? İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
Merhabalar. Ne haber?
Gençleşmişsin ya. İyi bayramlar abi.
Bakıyoruz kendimize be ya. Ya. Aldı. Aldı aldı. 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 Çok iyi. Aldı. Kuzu. Kuzu büyük ihtimal. Aa, güzel bir kuzu olduğunu tahmin ediyorum. Aa, Övke biraz aksiyon yaptıralım istiyorduk, yaptırıyoruz.
Sonarda yazdı.
Aşağıya bak, aşağı Serhat.
Metrede oldu.
Geliyor, görüyorum.
Parladı balık.
Kuzu.
Kolay çektiğime bakma, bizim makine çok güçlü.
Küçük bir şey değil abi.
Abi 15 kilo civarı tahmin.
En az 15 kilo. Bence 20 de olabilir. 25 de olabilir. Çok büyük bir
Bakacağız. Al abi. Basarsa geri alsın, tamam mı?
Tamam sen bak abi.
Sakat bir şey yapmıyor.
kilo. 30. 30.
Serhat, Serhat uçma Serhat.
Abi 30 kilo demedi deme.
<laughs> 30 yok o balık.
Abi 18,5 kilo tam.
Ama 15'in üstünde bir balık.
15'ten fazla abi ya. Of of.
Dediğim gibi basarsa kamış açıkta dursun abi.
Tamam abi, o bende.
Yani balıkçı arkadaşlar da dikkat edin bu işe. Bazen sert basar. Ana iğneden geçmiş. Güzel iri bir balık. 20 kiloya yakın bir balık.
20 kilo civarı. Of. Of. Abi 20'den fazla bu. 20'den fazla.
<laughs> Kesemedim balığı yerden. Evet sevgili dostlarım. Sevgili Hüseyin Finike'de. Bugün misafir ettik onu. Yemleri de vardı. Ama kendisi Finike'de balık avı turu yapıyor. Deniz dostu, çok güzel bir kardeşimiz. Böyle çok güzel dev trofeler yakalamak istiyorsanız yolunuz da Finike'ye düşerse Hüseyin'i muhakkak arayın. Yolunuzun düşmesine de gerek yok. Atlayıp hususi balık yakalamaya gelin. Şimdi bu kuzuyu aldık. Bu bayram yemeği dostlarla. Bundan sonrası artık keyif. Tartacağım balığı. Kaç kilo olduğunu biz de merak ettik. 20 kilo üstü gibi düşündük ama 63 libre. 63 libre arkadaşlar. Yaklaşık 30 kilo balık. Biraz şişko bir balık çünkü. 20 dedik ama beklediğimizden ağır bir balık çıktı. Serhat doğru tahmin etti.
O bildi. Tahmin etti, evet.
Ben uçma Serhat'a diyordum bir ara ama Serhat doğru yere uçmuş. Vallahi harika. Bu boy bir balık yakalamak her balıkçının hayali. Bizi de çok mutlu ediyor. Ama bu bölgede daha büyükleri de var. 50, 60, 70'ler.
Evet abi.
Hedefte her zaman daha büyüğü değil mi? Ama buna şükürler olsun ya. Şunu Yaradan'a kurban olayım ben. Şu güzelliğine bak balığın. Hadi bakalım. Rast gelsin bize.
Rast gelsin abi.
Evet sevgili dostlarım. Kuzumuzu yatırdık. Güneşten koruyoruz, ıslatıyoruz gölgede. Sevgili Hüseyin'i de artık Finike Marina'ya aldığımız yere teslim ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bilgilerini paylaştık. Finike'de dediğim gibi balık avı turu yapmak isteyen arkadaşlar Hüseyin'i bulsun. Burada harika avlar yapsınlar. Biz de bol bol yemimiz var. Serhat'la yolumuza devam edeceğiz. Yani balığımızı güzel ayıklayacağız ve pişirip yiyeceğiz bugün. Hüseyin'cim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim.
Tekrar bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim sizin de.
Şimdi seni bırakıyoruz. Sonra biz devam ediyoruz.
Size rast gelsin.
Tu para ti, porque tú a mí haces feliz, me queda presumir. Ay de ti, qué bonito verte sonreír, yo soy tu VIP.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sana da Uğur kardeşim.
Bayramlar kardeşim.
Sana da hayırlı bayramlar. Rast gelsin. Var mı bir şey?
Arkadaşlar
Görüyorsunuz her yer Suzuki. Her yer. Orada Suzuki, burada Suzuki. Uğur kardeş de Suzuki'yi tercih etmiş.
Aynen, diğer tekneye de Suzuki aldım.
Abi iyi motor.
Tabii ya.
Geçen bizim Kolombiya videosunda denk geldi. Adamlara dedim Allah'ın da niye Suzuki? Bütün motorlar Suzuki ama. Dedi bozulmadığı için Suzuki koyuyor.
Evet ya.
Servis yok dedi.
Gerçekten öyle.
Allah'a emanet. Hadi görüşmek üzere. Eyvallah.
Eyvallah. Evet. <laughs> Titim Şık Uğur. Denk geldik Beş Adalar'da. O da çalışmış. Bir şey alamamış henüz ama çalışmaya devam ediyor. Burası da Beş Adalar'da 16 metreye kadar yükselen, yani 70'in eteğinde 16 metreye kadar yükselen bir taş var. Yani şöyle düşünün, aşağı yukarı 50 metre yükseliyor. Neredeyse 8 katlı bir bina yüksekliğinde bir şöyle tepe var. Bu tepenin etekleri çok güzel kuzu yapıyordu eskiden. Uzun yıllardır burada avlanmıyorum ama burada çok kuzu aldım. Ben de canlı tralimi attım. Ufak ufak böyle akıyorum. Tralimle beraber bir tane kuzu atlasın diye bekliyorum. Nasip. Hadi bakalım. Yuvanın içinden çıktığını gördüm. Gördün mü? Taş balığı. Bak şurada görüyor musun? Resmen yuva var. Bu bir dip balığı, bak buradan taştan çıktı. Böyle aşağı doğru süzüldü. Şurada da görünüyor bak. Ha ne güzel yerde. Sert sert geçmiyor. Evet. Kefal deneyelim bakalım. Bak bak aşağı bak.
Ne o? 45 metrelerde falan.
Tam altımızda. Tam altımızda dolaşan tek bir kuzu var. Al boş abi, al boşa. Al boşa. Güzel bir balık. Kuzu bu. Tamam, harika. O tek yazan kuzu vardı bir tane, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu o. Çok büyük bir şey değil. Bazen sonradan ayılıyorlar ama. Aa, bu kuzu olmayabilir.
Salona mı döndü?
Yok, balon değil. Değişik. Anlayamadım. Farklı güzel bir balık olabilir bu. Sinarit gibi. Lahoz gibi. Ya da ufak bir kuzu olabilir, 3-5 kilo. Ya makine de kamış da çok güçlü ya. Anlayamıyoruz ki.
Daha yeni başladı.
Aha. 30 kiloyu nasıl çektik görmedim mi?
Bu balon değil bence de.
Yok, balon değil. Güzel bir balık bu.
Ay be. Kamışın aksiyonları nasıl Serhat?
Çok çok iyi.
Ha?
Çok iyi.
Ah. Ah. Basmaya başladı Serhat. Kuzu bu. Sonradan ayıldı bu. Bazen öyle oluyor. Sonradan enerjisi yerine geliyor. Diri bir kuzu bu. <laughs> Serhat ne oldu? Ne oldu? Sonradan uyandı bu. <laughs> Gel aslan parçası gel. 30 metre hep suda yalnız şu an. Turuncuda. Bu genç mücadeleci bir kuzu arkadaşlar. Genelde gençler daha mücadeleci oluyor, sportif oluyor. Yani çok iri ve yaşlı kuzular bu kadar mücadele etmiyor. Görüyor musunuz kapatmalar? Ay be. Ay be. Çok güzel. Güzel balık. Gel bakalım. Suat abine gel. Suat abine gel. Kamışa güvendim ki kalamayı da sıktım Serhat. Takıma da güveniyorum.
Abi şey göründü, melek gözü göründü.
Balık da parladı Serhat aşağıda. Güzel bir kuzu bence.
Oo evet.
Ufak da değil o kadar.
Şu al.
Vay be. Çok güzel mücadele ediyor yalnız. Serhat. Serhat kamışı bir yandan şöyle tut. Kamışı kırmasın. Yani şeyden aşağıdan.
Evet.
Yuvaya uygun. Basarsa balık alması lazım, açıkta dursun. Serhat hem kamış tutuyor hem su altı kamerasını hem de normal kamerayı arkadaşlar. Aynı anda 3 iş yapabiliyor. Heh.
Vallahi yapıyoruz abi. Çok güzel ya.
Güzel bir kuzu.
Evet. Abi bu da 10 kilo üstü.
Serhat, senin sözünü dinleyeceğim. 10 kilo üstüyse bunu da alacağım. Sahilde iki kuzuyu da kesip dağıtacağız ihtiyaç sahiplerine. Bayram. Şu an bayram.
10 kilo üstü abi.
Çok üstü abi, ne 10 kilosu. Sabahki kuzudan ufak değil bu. <laughs>
Maşallah.
Heh. Nasıl?
Süper.
Bugün arkadaşlar değişik bir karar verdik Serhat'la. Bir tane daha kuzu var başta. İki kuzuyu da alıyoruz. Sahilde kesip köşk pansiyonda hazırlıyorlar şimdi. Kuzu isteyen, daha önce kuzu yememiş ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Bu konuda balık saldığımız için çok eleştiriye maruz kalıyoruz. Genelde Nail abi destekliyor herkes. Abi ihtiyaç sahiplerine dağıt diyorlar. Boyut üstü, o yüzden ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Takipçilerimizi dinleyeceğiz. Harika bir mücadele oldu. Vallahi çok keyif aldım ben. Harika. Güzel bir balık. İyi mücadele etti. Sabah aldığımız 28,5 kilo geldi.
Bu ondan daha iyi mücadele etti. Bu tahmin ediyorum 15'ler civarında. Bu balığı tek yazdırdık Raymarin'de. Serhat'a söyledim. Tek bir tane balık dolaşıyor aşağıda Serhat. Bunu dedim birazdan yakalayacağım. Ve yakaladım. Evet sevgili dostlarım. Burada bir tane kuzu var. Burada da bir tane kuzu var. Bugün iki tane kuzuyu da aldık. Çünkü Serhat'la dedik ki belki daha geç yayınlanacak ama şu an bayram Adrasan'da. Birçok insan bayram tatilinde. Biz de yol kenarında bunları keseceğiz, ayıklayacağız ve ihtiyaç sahiplerine, hiç kuzu yememiş arkadaşlara dağıtacağız. Sonrasında kendimiz de yiyeceğiz. Yani videomuzu burada kapatmıyoruz. Aslında bu iki yakışıklı kuzuyla videoyu kapatmak isterdim ama daha devam ediyor videomuz. İnanın livarımız yem dolu. Burada da şu an kuzu dolu. Ama biz daha fazla atmamaya karar verdik. Saat erken daha. Aslında akşam suyu bile yapmadık. Ama döneceğiz çünkü iki tane kuzu çok yeterli. Normalde alıkoymadığımız bir miktar. Ama dediğim gibi yorumlarda da çok fazla abi al, işte ihtiyaç sahiplerine dağıt var. Onları da mutlu etmek lazım. Bugün Nail abiciler kazandı. Nail abiye de buradan selamlarımı gönderiyorum. Kendisi bir kuzu hastasıdır. Gelecekti ama gelmedi. Keşke gelseydi. Tamer sahilde bizi bekliyor. Şimdi çıkacağız sahile. Balıklarımızı güzel kesip ayıklayıp yiyeceğiz. Daha bir yere ayrılmayın. Asıl keyif şimdi başlıyor.
No fui el primero, ni seré el último, pero sé que
Tamer'im. Sevgili dostum. Sırf sen geliyorsun diye yakaladım balıkları bak.
Un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad.
Balıklar nazlı yemiyor demiştim. Normalde Mayıs'ta havyara döner. Gördüğünüz gibi balıklar havyara erken dönmüş. Çünkü su sıcaklığı sıcak. 22 derece. Maalesef şu an balıklar havyarlı. Erken havyarlanmışlar yani Nisan'ın 15'inde olmaması lazım. Dediğim gibi 3-4 gündür indiriyorum şeyi. Yemiyor. Bugün yediler ama biraz nazlılar. Bayağı bir havyarlıymış balık bu arada. Evet, havyarı ayırıyoruz. Hatice ablamı tanıyın. Köşk Pansiyon'un kraliçesi. Burada onun sözü geçer.
Hı?
Hanım abi.
Evet, havyarlardan sonra arkadaşlar ciğerleri alıyorum.
Akciğerde temiz.
Şimdi dün burada bir otelde yemek yerken akya yakalayan arkadaşlardan ciğerleri ve havyarlarını attıklarını öğrendim. Vallahi çok şaşırdım. Onları da yapıp yedirdim. Normalde aslında balığın en lezzetli yeri tavada. Bunları hazırlayıp pişireceğiz. Balıktan daha lezzetli, öyle söyleyeyim. Havyar ve ciğerleri de ayırdık. Arkadaşlar bütün balıkların en güzel yeri. Neresi? Yanaklar. Şu karın bölgesi, orkinosun. Bütün balıkların neredeyse. Kuzunun da en yağlı, en güzel yeri burası. Şimdi bunu ayıracağız. Bunu yiyeceğiz.
1, 2, 3.
Abone olun. Kalanı...
Kız desene sen de.
İkişer dondurma alacağım.
Ay.
Oo, ikisi.
He? Kız gülmeseniz ayıp oluyor. Deli misiniz siz?
Evet arkadaşlar, balığımızın birini ayıkladık. Büyük balığı. Gördüğüm en yağlı balık da öyle söyleyeyim. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Yani boğazımızdan geçmeyecek dersem yalan olur. Hapur hapur yiyeceğiz, geçecek. Zaten göstereceğiz onu da. İkinci balığımızı ayıklıyoruz şimdi. Dediğim gibi yiyeceğimizi yiyeceğiz. Sonra eşe dosta ihtiyaç sahiplerine de bir miktar kuzu dağıtacağız. Birazdan yemek videosundayız. Artık bu ikinciyi izlemenize gerek yok. Bir tanesini ayıkladık zaten. Mangalda görüşürüz. Bir yere ayrılmayın.
Tazecik yeni tutulmuş Suat Yiğit'in balıkları yine de yanımızda.
Evet sevgili dostlarım, bütün gün emek verdik, uğraştık, yorulduk ama değdi mi?
İnanılmaz güzel.
Hiç ciğer yemiş miydin, kuzu ciğeri?
Yemedim.
Arkadaşlar kuzuların ciğerlerini ve diğer sakatatlarını attıklarını öğrendim. Atmayın. İnanılmaz lezzetli. Bir de benim hayatım boyunca yediğim en yağlı, en lezzetli kuzu. Yani ben inanılmaz zevk aldım.
İnanın ben
Çok çok güzel. Kobe beef gibi olmuş.
evet.
Zaten balığı keserken her tarafı yağdı balığın. Çok yağlanmış demek ki. Obur bir balıkmış. İyi ki oburmuş. Akşam yemeğimizi yiyoruz. Zaten ızgarayı da gördünüz ama biz tava ciğer ve yanaklarını yiyoruz şu an kuzunun. Şükürler olsun diyelim ya. Ne diyelim Tamer.
Vallahi dostum çok teşekkür ederim.
Senin de ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sabah seninle balığa çıkacağız. Burada ben ufak bir detay vereceğim. 3-4 gündür balık yemezde çok zorlanıyordu kuzu balığı. Hep diyordum ki erken havyara kaçmış. Mayıs olması lazım su sıcaklığı. Ve balığı ayıklarken balıkların çok fazla havyarlı olduğunu gördüm. O yüzden kesinlikle bundan sonra yakaladığımız hiçbir balığı alıkoymayacağız. Geri salacağız. Havyarlı olduklarını bilsem ben de almazdım ama normalde bu ayda olmaması gerekiyor. Full havyardılardı.
Köş pansiyonu değerli müşterileri.
Havyar da geldi.
Evet. Nasıl bir şişi?
Of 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 of.
Güzel mi?
Ablacığım ya ellerine sağlık.
Sen neler yaptın?
Muhteşem.
Arkadaşlar bu bir parçası havyarın.
Evet.
Ya balık bu kadar havyarlıydı.
Ablacığım.
Gerçekten bilsem almazdım. Çok üzüldüm.
Bunu yersek nasıl olacak?
Nasıl olacak? Koşarak döneceğiz. <laughs>
Hadi afiyet olsun.
Vallahi nefis olmuş her şey. Bu emeklere binaen lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, like yapmayı. %70'i abone değilmiş videoları izleyenin. Ne diyorsun Tamer?
Aa, olmaz, olmaz, olmaz.
Olacak iş mi ya? Bu kadar emeğe yani. He? Bir fırça atar mısın lütfen?
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle çok üzülürüm.
Bir abone tık tık yapacak.
Bakın arkadaşlar biz dost canlısıyız.
Tık tık. Hı.
Her şey samimi, yapmacık hiçbir şey yok olduğu gibi.
Hı.
Görüyorsunuz bak sofraya oturduk. Ne güzel ciğerini yiyoruz. Kendisi yiyoruz. Muhteşem güzel. Bu arada dostuma çok teşekkür ediyorum.
Nail abiden sonra <laughs> Tamer de kanalı ele geçirmek üzere.
Hakikaten bu samimiyet yani.
<laughs> Nail abiden sonra artık burada bitiriyoruz biz yiyelim.
<laughs>
Hakkınızı helal edin.
Aynen.
Göz hakkınız var. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Sevgiler.